Fuarların firmalara kattığı önemli bir avantaj yeni ürünlerinin tanıtımını yapabilmektir. Firmalar hangi sektörde olurlarsa olsunlar yeni ürünlerle ilgili olarak ilk tepkilerini ölçebilecekleri mükemmel bir zemin yaratır fuarlar firmalarımız için. Piyasaya sürmeden önce tüketicilerin, iş ortaklarının ve sektör uzmanlarının yeni ürünleriyle ilgili olarak ilk tepkilerini ve algılarını değerlendirebilecekleri bir ortamdır. Marka bilinirliğini arttırmak da diğer bir avantajdır. Yeni markalar kadar mevcut markalarının da bilinirliğini arttırmak için uluslararası fuar organizasyonlarının bir görevidir. Markanın ön planda olduğu standlar, sunumlar, görseller ve ile fuar ziyaretçilerini etkileyebilirler ve tüketicinin algısında kendi markalarını yerleştirmeleri imkanı bulunmaktadır.